MasterChef'te Mehmet Şef bakın hangi yarışmacıyı stüdyo dışına gönderdi. Neden bu kadar kızdılar? Mehmet Şef sustu, sustu fakat artık dayanamadı ve o yarışmacıyı arka tarafa kulise gönderdi. Bakın sebebi ne ve o yarışmacı kim? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Mehmet Şef diğer şeflere nazaran biraz daha gergin ve sinirli bir şef. Ve stüdyodan kovduğu yarışmacılarla da birazcık tanınıyor. Daha önce Mustafa ve bir tane tatlı yapan genç çocuk Tunağan ikisini de birden kovmuştu. Ve bu kovma masum bir şekilde değil, bağırış çağrışlı olmuştu. Bu yüzden yarışmacılar Mehmet Şef'ten biraz daha fazla çekiniyor. Bugün Mehmet Şef kaptanlık oyununda Erim'i derhal arkaya git, kulise dön dedi. Erim ilk başta şaka zannetse de zamanla bunun şaka olmadığını anladı ve yürüye yürüye yavaşça kulise doğru gitti. Sebebi ise şuydu. Erim hep son anda yemeğine müdahale ediyor ve yemek çıkartamıyor. Ya üzerine bir toz koyuyor, ya üzerine bir maydanoz döküyor, ya bir baharat ekiyor ve bu yüzden Erim bir sürü tabağı iptal oldu. Şefler onu defalarca kere uyarmasına rağmen bugün de son anda bir kaşar atıp ekmeğin üstünü kapatarak yine yemeğini geçersiz saydı. Ve şefler bu duruma artık şakayla karışık değil ciddi bir şekilde tepkilerini gösterdiler. Ve Erim durduğu yerden gülümseyince Mehmet Şef derhal gidiyorsun, kulise dön diyerek onu uyardı. Arkadaşım sence Mehmet Şef bu durumda haklı mı? Düşünceni yorumlarda belirtebilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.